Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün şehre kazandırmak için büyük mesai harcadığı, en önemli projelerinin başında gelen Türkiye Belediyeler Birliği ödüllü Asar Deresi projesi ekiplerin özelle çalışmalar altında programlı şekilde sürüyor. Küçük su ile Şakıç köprüleri arasında sürdürülen ilk etap çalışmalarında temel atma, fora kazıklarının çakılması ve 430 metrelik proje alanının bir kısmında bulunan amfi basamaklarının yapımının tamamlanması ardından birinci köprü tabliyesini taşıyacak olan geçici montaj ayaklarının kurulumuyla ilerleyen projede kaynak ağızlarının temizlenmesi, kaynak yerlerinin hazırlanması, montaj tezgahının kurulması, gazaltı kaynağı için mini montaj atölyelerinin oluşturulması işlemlerine geçildi. Bölgede çalışmalarını sürdüren ekipler bir yandan temel soketlerin hazırlanmasının ardından Tabliyenin yerleştirilmesi sürecine geçerken atma köprünün üst parçalarının bir kısmının kumlama işlemi de Ankara'daki fabrikada tamamlanarak boyaya hazır hale getirildi. Bu parçalar da önümüzdeki günlerde proje alanına getirilerek hava şartları doğrultusunda imalat işlemlerine başlanacak.